Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni ve muhteşem bir videoyla sizlerleyim. Değerli izleyiciler, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın Nanuka ile oynadığı diziden samimi fotoğrafları gündem oldu. Nanuka ile samimi fotoğraflar paylaşan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Nanuka'nın özel görüntüleri için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Yeni görüntülerde, yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.